Rakamları aktardık. Değerlendirmeleri almak içinse şimdi GCM Yatırım Araştırma Müdürü Tuğberk Çitilci'ye döneceğiz. Bizi bekliyor şu anda. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağlıklar dilerim.
Teşekkürler. Geçtiğimiz hafta tamamen Perşembe gününe ve faiz kararına odaklı bir seyir vardı. Zaten kararın ardından da dalgalanma devam etti. Yeni zirve seviyeler gördük döviz kurlarında. Nasıl bir haftaya başladık? Bu hafta neleri takip edeceğiz? Yoksa biraz geçen hafta sonrasında bir denge çabası mı izleyeceğiz piyasalarda?
Bu hafta aslında bir denge çabası olacak. Bunun da ana dinamiği Şükran Günü'ne kadar, yani bu hafta içinde Amerikan Başkanı Biden'ın Fed'in yeni başkanının açıklaması bekleniyor. Powell mı, Brainard mı olacak? Bu neden önemli? Powell ikinci tur atanması resmi olarak başkan tarafından ilan edilmediğinden dolayı enflasyon para politikasına ilişkin majör bir söylemde bulunamıyor. Yani atanması olana kadar bir sessizliğe bulundu. Bu da dolayısıyla yurt dışındaki risk algısını pozitif olarak devam ettiriyor. Bu hafta Powell'ın olası atanması dışında Fed tutanaklarını takip edeceğiz. Tutanaklarda da özellikle bakalım üyeler daha mı şahin, daha mı güvercin, faiz artışı bekliyor mu, beklemiyor mu? Dolayısıyla bu iki faktörün eşliğinde risk algısı pozitif. Bu da yurt içi tarafına da aynı şekilde pozitif yönde yansıyor. Sizin belirttiğiniz gibi Merkez Bankası'nın 100 baz puanlık faiz indirimi sonrasında volatilitenin dalga boyu çok yüksek olan Türk lirasında göreceli olarak bir bant arayışı devam ediyor. Burada da psikolojik 11 seviyesi referans. Özellikle yukarı yönde 11.30, 11.35'lerde iki sefer test edildi ama oranın aşılması için piyasaya yeni bir ya yurt içinden ya da yurt dışından dolar temalı bir haber gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla şu anda bu haftayı da 11'in üzerinde 11, 11.35 bandında bir Türk lirasıyla göreceli daha sakin, yeni rekorların olmadığı fiyatlamaları takip ediyor olabiliriz.
En önemli gündem olan faiz kararı geride kalınca bu hafta biraz daha dışarıya bakıp denge arayacaktır diyorsunuz döviz kurları, öyle anlıyorum.
Evet.
Yani Fed Başkanı, yeni Fed Başkanı kim olacak sorusu ve Fed tutanakları bu anlamda yurt dışı açısından da belirleyici olacak gibi gözüküyor. Peki borsa için ne söyleyebiliriz? Geçtiğimiz hafta bir rally mi başladı demiştik. Ufak düşüşler ve kar realizasyonları sonrasında aslında ana hareketin, ana yönün yukarı yönde olduğu gözüküyor. Bu yükseliş devam eder mi? Ne kadar daha sürer?
Bu yükseliş devam edecek. Hem Amerika'da S&P'de devam edecek, referans endekste, hem de yurt içinde devam edecek. Çünkü endekslerde bir alternatif yok. Bunun nedeni de enflasyonist ortam endeksler ve hisse senetleri için en önemli katalistlerden bir tanesidir. Borsa İstanbul tarafında şöyle bir ayrışma olacak. Türk lirasında olası değer kayıpları devam etmesine rağmen Borsa İstanbul'da yön yukarı. Ve Borsa İstanbul 100 endeksi için referans 1750 puan. Artı eksi 50 puan. Yukarıda 1800'e ulaşma potansiyelimiz daha fazla ama Aralık ayına kadar, daha doğrusu 16 Aralık'taki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararına kadar biz Borsa İstanbul'da rallileri görüyor olacağız. 1800-1850 bandına doğru endeks 30 içinde bu hafta içinde belki hızlı bir şekilde 2000 seviyesinin aşıldığı pozitif bir fiyatlamayı görüyor olacağız diye düşünüyorum.
Peki, GCM Yatırım Araştırma Müdürü Doktor Tuğberk Çitilci, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Yayına